Bazen şöyle şeyler duyarız. İşte bir hanım hamile kaldığı zaman onun bazıları bir aya kadar, işte bazıları 1,5 aya kadar, bazıları 3 aya kadar, bazıları 120 güne kadar,
Uzuvların oluşması şekli.
oluşması zamanına kadar çocukların ana rahminde kürtaj yapılabileceğini söylüyorlar. Yani aşağı yukarı 30 yıldır Kur'an'la uğraşan bir insan olarak söylüyorum. Bir çocuk ana rahmine düştüğü zaman, yani rahme yapıştığı zamanki hali anlıyor bunu söyleyince insanlar, onu da kastetmiyorum. Erkeğin hücresi spermi ile bayanın yumurtası buluştuğunda, yani 23 kromozom erkekten 23 kromozom kadından gelip 46 kromozomlu o ilk zigot dediğimiz ilk insan nüvesi meydana geldiği andan itibaren o artık bir insandır. Ona müdahale edip onu öldürmek, ister embriyo aşamasında olsun, ister cenin aşamasında olsun, ister 2 aylık olsun, ister 3 aylık olsun, ister 1 aylık olsun, ister 1 haftalık olsun, ister bir günlük olsun, ister 1 saatlik 1 dakikalık olsun. İnsan ana rahminde insan olduğu andan itibaren o artık bir hayat sahibidir. Ona Allah nefs adını vermiştir. Nefs, nefes alan varlık demektir. Can demek, can. Allah bir insanı öldüreni bütün insanları öldürmüş gibi tanıtıyor Kur'an-ı Kerim'de Maide suresinde. Çok önemli bir şey söyleyeceğim şimdi. Bakın Ahmet Bey. Maide suresinin 32. ayetinde Tevrat'ın bir ayeti Kur'an'ın da ayeti olmuştur. Allah o ayetin aynısını Kur'an'a da koymuş ve bize göndermiştir. Bakın orada diyor ki: Ketebna ala beni İsrail'e. İsrailoğullarına şu hükmü yazmıştık. Ennehu men katele nefsen bi gayri nefsin. Kim bir nefsi haksız yere öldürürse bir canı can. Fekeennema katelen nase cemi'a. Bütün insanları öldürmüş gibidir. Bakın oradaki kelimenin birincisi nefstir. Bir nefsi, bir canı. O zigot artık bir candır. Erkekle kadının iki hücresi buluşmuş, 23'er kromozom, 46 kromozomluk bir zigot haline almış. O bir candır artık.
O can bir nefs demektir. Buradaki nefisten maksadın insan olduğunu, insan olabildiğini delillendirerek Nisa suresinin 1. ayetini de söylemek durumundayım. Ya eyyühen nâsü tekû rabbeküm. Ey insanlar, Rabbinize karşı duyarlı olun ki ellezî halakaküm min nefsin vahidetin. O sizi bir tek candan yaratmıştı. İşte o can ana rahmine düşen, ana rahminde insanın erkekle dişinin hücresinin buluştuğu o ilk zigot halidir. Onu öldürmekle 20 yaşında bir insan öldürmek arasında zerre kadar fark yoktur. Hiç kimse kalkıp da yok işte 3 aya kadar öldürülebilir, yok bilmem 40 güne kadar öldürülebilir, 120 güne kadar öldürülebilir gibi insan hayatının en savunmasız bir anında onun sona erdirilmesi kadar büyük vebal inanın düşünemiyorum. 20 yaşındaki insanı öldürmek isterseniz o kendini belki savunabilir. O kaçabilir. Canını kurtarmanın yollarını arayabilir. Ama bir cenin, küçücük, daha mikroskopla görülme durumunda bile olamayan o küçücük savunmasız insan yavrusunu fütursuzca şu veya bu beklentiyle, ister nüfus çokluğu korkusuyla olsun, hiç fark etmez. İster rızık endişesiyle olsun, ister istenmeyen bir gebelik oldu sözüyle olsun, hiç fark etmez. Hangi gerekçeyle olursa olsun ana rahmine gelen bir yavrunun hayatına son vermek 50 yaşında bir adamı öldürmekten asla farklı değildir. Bir iyi bir vesile oldu. Siz hatırlatmış oldunuz. Ben de özellikle buradan tekrar vurguluyorum. İster kürtaj denen o işlem olsun, ister başka vesilelerle oluşmuş bir çocuğu, yani ana rahminde ana hücresiyle baba hücrenin buluşmasıyla meydana gelen o zigotu öldürmek cinayetin en büyüğüdür. Ve en zayıf, en savunmasız halinde insanı öldürmekle eşdeğerdir bu. Bu itibarla inanan bir Müslümanın böyle bir yanlışa ısrarla düşmemesi lazım geldiğini bu ekranlardan bütün kardeşlerimize ifade etmiş, ilan etmiş olalım.